Salıktı mı baş başa? Bir kere oldu bir Ayvaz. Bugün yiğit bir komutan aldılar aramızdan baba. Tam da ben bir eşikte dururken. Kader neydim? Sana yazılan mı? Kendi yazdığın mı? Belki de kaçamadığındır. Bu son dokunuşlarım daktilo da tuşlarına. Geçmiş hayatıma döşenen son edebi cümleler. Benden. Edebiyatçı Ali'den geriye kalan son satırlar. Bu nasıl bir veda ki hem varsın hem yoksun. Bağırmak, haykırmak istiyorum. Lakin sesim hayallerim içimde kırılıyor. Bu satırlar aileme, arkadaşlarıma, sevdiğime, onlara söyleyemediklerim veya hiçbir zaman söyleyemeyeceklerim için. Ben kutlu bir davaya baş koydum. Bu dava için ölmeye gidiyorum. Ah babam. Beni affet. Hakkını helal et bana. okuyamadım. Sana verdiğim sözü tutamadım baba. Benim bağışla. Bu kansızlar okumama müsaade etmiyorlar. Meğer dünyada ne kadar zalim varmış baba. Doğruymuş. Artık ben bir yol ayrımındayım. Fikrimi bil, düşüncemi bil istedim. Seninle gelip açık açık konuşmak istedim. Hani sen söylerdin ya baba, sen seçeceksin Ali. Ya bir zalim olacaksın ya da aslan yürekli bir yiğit. Aynı Köroğlu gibi. Şimdi ben o yol ayrımındayım baba. Ve gideceğim yoldan dönüş yok, bunu biliyorum. Ama bu kansızlar bana başka bir seçenek bırakmadılar. Senin emanetin olan anneme bile mermi sıkan bu namussuzlardan... ...intikam almazsam yaşayamam ben. Böyle karar verdim. Hakkını helal et. Bu son sözlerim. Bu son vedam. Biliyorum kimi veli kimi deli diyecek ama zulüm var oldukça elbet karşısında duran da bir kör ol olacak